Genel Kurulu ve aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Öncelikle merhume Gülşah Durbay için başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Hem ailesinin hem bütün C H P camiasının hem de Manisa halkının, Şehzadeler halkının başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Türkiye Cumhuriyeti mevcut iktidar sayesinde bir mağduriyetler cumhuriyeti haline gelmiş durumdadır. Kaynak yok bahanesiyle E Y T'lilere kademeli emeklilik imkanı vermiyorsunuz. Bir gün geç sigorta girişi nedeniyle on yedi yıl süründürüyorsunuz. Milyonlar mağdur. Staj ve çıraklığa başlayan çocukları sigortalı yapıyorsunuz. Ama sigortalılıklarını işbaşı tarihi saymıyorsunuz. Emeklilikte hesaba katmıyorsunuz. Milyonlar mağdur. Eğitim fakülteleri açıyorsunuz, mezunlarını öğretmen olarak atamıyorsunuz. Öğretmenlere kadrolu, sözleşmeli, ücretli şeklinde ayrımcılık yapıyorsunuz. Özlük haklarından alıyorsunuz. Milyonlar mağdur. İmtiyazlı holdinglere bütçeden bir senede iki yüz otuz sekiz milyar lira garanti ödemesi yapıyor. Trump gelip inecek diye Etimesgut Havaalanı'na on milyar lira masraf yapıyor. Ama emekli maaş zammına iş gelince adeta kurban pazarlığı yapıyorsunuz. on altı milyon emekli perişan. Kırsal kalkınmaya ayrılan payın kırk beş katını, tarıma ayrılan payın altı katını faize aktarıyorsunuz. Milyonlarca çiftçi ve köylü mağdur. Zenginlerin bile zor dayanacağı bir hastalık S M A tip bir. S M A'lı bir çocuğun tedavisi yurt dışında iki milyon dolar tutuyor. Zenginlerin vergi borçlarını tek kalemde silerken S M A hastalarına bir kuruş dahi vermiyorsunuz. Aileleriyle birlikte yüz binler mağdur. Kanun